Evde Yemek kanalından herkese merhabalar. Sevgili takipçilerim, sizlere bugün uzun süredir yapmadığım bir tarif yapıyorum. Nefis mısır unlu bulanmış, mısır ununa bulanmış Arnavut ciğeri yapacağım. Baharatlarım kimyon, karabiber, kırmızı toz biber ve tuz. İyice baharatladıktan sonra ciğerlerimi mısır ununa bulayıp kızgın yağda çıtır çıtır kızartacağım. Bir de patates dilimleri yapacağım. Mısır unlu pişmiş nefis patates dilimleri yapacağım. Bugünkü menümün yanına, bu yemek menümün yanına bir de sevgili takipçilerim bir salata, marul salatası yapmayı düşünüyorum. Bol soğanlı, limonlu, zeytinyağlı, domatesli nefis bir marul salatası yapmayı düşünüyorum sevgili takipçilerim. Öncelikle güzelce temizleyip doğradığım tavuk ciğerlerimin üzerine baharatlarımı koydum. Karıştırıp mısır ununa bulayacağım. Daha sonra patateslerimi soyup ince dilimler haline getirip mısır ununa bulayıp onları pişireceğim. Önce patatesleri, sonra ciğerleri pişiriyorum sevgili takipçilerim. Beni videolarımı izlerken pür dikkat izlemenizi rica ediyorum. Çünkü püf noktalarıyla anlatıyorum. Hemen başlıyorum. Bir de şöyle göstereyim sevgili takipçilerim. Çok azıcık kajun baharatı koydum. Arzunuza göre koyabilirsiniz. Evet sevgili takipçilerim, patateslerimi soydum. Şimdi ince ince dilimler yapacağım. Sürpriz bir dilimleme yapacağım. Tüm çocukların sevdiği, hatta biz büyüklerin bayıldığı. Uzun süredir tırtıklı patatesler yapmadım. Hadi bugün öyle yapalım. Çocuklarımız sevinsin sevgili takipçilerim. Şöyle bir aparat almıştım daha önceden. Züccaciyeden hemen yapıyorum. Siz de alıp böyle sevdiklerinizi mutlu edebilirsiniz. Önce şöyle küçük patatesimden başladım. Daha sonra en sevdiğimiz kısım böyle böyle lezzetli çıtır patatesler. Hemen şuradaki küçük kabuğumu alalım. Devam ediyorum. Daha sonra da büyük patates göstereceğim. Bakın çiğken bile ne kadar görüntüsü güzel, lezzetli olacak belli. Hemen büyük patatesimi dilimleyip yuvarlak dilimler haline getirip tırtıklı ince dilimlere dönüştüreceğim. Evet, şöyle Lezzetli patatesinizi siz de böyle yapabilirsiniz. Tuzlayıp mısır ununa güzelce bulayıp kızgın yağda pişirebilirsiniz. Çıtır çıtır oluyor veya çekmiyor sevgili takipçiler. Dışarıda o yenilen leziz patateslerin sırrı mısır unu. Evet, böyle tırtıklı patateslerimi dilimledim sevgili takipçilerim. Tuz serptim ve iyice karıştırdıktan sonra artık mısır ununu ilave etmeye sıra geldi. Buradan ilave etmiyorum. Onu ciğer için çıkarttım. Şimdi şöyle karıştırıyorum. Evet, iyice bulunan mısır ununa bulanmış patates dilimlerimi artık kızartmaya başlıyorum. Sevgili takipçilerim, çok azıcık buna da kajun baharatı ekledim. Şimdi ciğerimi mısır ununa bulayıp onu da hazırlayacağım. Sevgili takipçilerim, bu güzel lezzetli yemeği siz de mutlaka yapmalısınız. Şu an sizlere Arnavut ciğeri yapıyorum. Tam baharatlı, nefis, çıtır çıtır mısır unlu Arnavut ciğeri yapıyorum. Bu Arnavut ciğerini siz de mutlaka yapmalısınız. Hemen bir kaşık yardımıyla karıştıracağım. Ciğerlerim dinlenirken şöyle patateslerimi artık kızgın yağa atabilirim. Şöyle sevgili takipçilerim, tüm dilimlenmiş mısır unlu patateslerimi kaju baharatı kızgın yağa ekledim. Dışarıdaki çıtır çıtır patatesin püf noktası tarifi. Hanımlar hemen kaydedin. Şimdi Arnavut ciğerimde şöyle tenceremizi açıyorum. Yağımızın altını, yağımız kızsın. Hemen ciğerlerimizi ilave edeceğim. Evet sevgili takipçilerim, patateslerim çıtır çıtır mısır unlu pişiyorken, o ciğerlerim pişiyorken ben de bu sırada salatamı yapacağım. Zeytinyağlı, bol soğanlı, domatesli marul salatam. Biber, domates, marul, limon ve soğan kullanıyorum. Hemen başlıyorum. Evet, soğanımızı, limon suyumuzu sıktım, limonumu ve marulumu koydum. Şimdi biber ve domates. Evet sevgili takipçilerim, çıtır Arnavut ciğerim pişti. Mısır unlu, baharatlı nefis Arnavut ciğerini siz de yapabilirsiniz. Tavuk şiş ciğerden de çok lezzetli oluyor. Bir de mısır unlu patateslerimiz bakın çıtır çıtır hazır.
Ve ben bunları beklerken sevgili takipçilerim salatamı hazırladım bile. Bunu da döktükten sonra salatam hazır. Evet sevgili takipçilerim, çıtır çıtır Arnavut ciğerim hazır. Mısır unlu patates ve mısır unlu Arnavut ciğerim hazır. Siz de bu lezzetli ikiliyi yapabilirsiniz. Yanına da tam bir mevsim salatası, bol soğanlı, limonlu, biber, domatesli, marullu, zeytinyağlı nefis bir salata. Güzel bir fikir. Bunun yanına isterseniz yoğurt da koyabilirsiniz. Sevgili takipçilerim, bir de yanına soğuk bir ayran isterseniz güzel bir fikir olur. Siz de bu lezzetli menüyü çıkarabilirsiniz. Sevdiklerinize yapıp afiyetle yiyiniz. Evde Yemek kanalına gelerek ücretsiz abonelikle siz de benim Evde Yemek aileme katılabilirsiniz. 1000 aboneme 7 kişi kaldı. Haydi hanımlar, sizlerden destek bekliyorum. Sevgili takipçilerim, kanalıma buyurun. Evde Yemek kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyet olsun.